Hemen jokerlerimizi görüyoruz. Alper Doğan Kara Mağaralı, Eda Çabukoğlu, Resul Altuğ. Kim arayalım?
Eda Çabukoğlu'nu aramak istiyorum.
Neyin olur?
Edebiyat hocam.
Nokta atışı yapmışsın sen de ama.
<laughs> Evet yani.
Yani nokta atışı yapmışsın yani. İyi akşamlar Eda Hocam. Oktay Kaynarca, ben Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz sizi. Nasılsınız?
Merhaba Oktay Bey, iyi akşamlar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. Evet.
<laughs>
Önemli bir dönemeçteyiz. Baraj sorusu. Ve evet.
Öyle mi? <laughs> Ay çok heyecanlı olmalı.
Evet. Gayet de enteresan bir yere geldik. Bu bir edebiyat sorusu aslında.
Evet, edebiyat sorusu.
Evet. <laughs> Doğa sizin cevaplayacağınız.
<laughs> Ben de heyecanlandım şu an Doğa'yla birlikte. <laughs>
<laughs> Üzerinden kolay atlayacağımızı düşünüyorum. Ve şimdi ben soruyla birlikte Doğa'yı 30 saniyeliğine sizinle baş başa bırakıyorum ve süreniz başladı.
Hı hı, tabii ki.
Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Dizeleriyle başlayan şiirin şairi kimdir? A. Bedri Rahmi Eyüboğlu, B. Can Yücel, C. Ahmet Muhip Dıranas, D. Orhan Veli Kanık.
Ağlasam sesini duyabilir misiniz? Orhan Veli Kanık.
Kesin mi hocam? <laughs> Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda?
Kesin canım.
Dokunabilir misiniz göze?
Aynen öyle. Dokunabilir misiniz? <laughs>
Orhan Veli Kanık, eminiz.
Evet, eminiz. Son kararım.
Tamam. Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Başarılar Doğacığım. Öpüyorum. Hoşça kal.
Öptüm hocam. Görüşürüz. Evet. Evet, güveniyorum.
Yani
D. Orhan Veli Kanık son kararım.
ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkılarım bu kadar güzel, kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Barajı geçtik.
Evet.
Avantajlı geçtik. Yarı yarıya jokerimiz hala duruyor. Ve barajı geçtiğimiz için çift cevap joker hakkında kazanmış olduk Doğa. Evet ve bildiğin gibi artık süre sınırımız yok.
Evet.
Şiirlerle aran nasıl?
Yani şöyle, şiir severim ama şiiri açıp böyle okumak bana biraz sıkıcı gelir. Bunu.
Dinlemek mi hoşuna gidiyor?
Evet, dinlemek daha hoş yani böyle.
Enteresan. Kimine göre de dinlemek hoşuna gitmez.
Yani mesela sizin az önce söylemeniz hoşuma gitti yani böyle hani o tonlamayla böyle hani çok hoş söylediniz, hitabınız hoş ama yani ben kitap okumayı daha tercih ederim böyle.
Okumak hoşuna gider. Ya teşekkür ederim.
Kitap, o romanın o hikayesi beni daha içine çeker. Öyledir.
Enteresan. Olabilir. Bazıları da şiir okumayı çok sever. Evet. 100.000 lira değerindeki 8. sorumuz geliyor.
Hangi iki gezegenin doğal uydusu yoktur? A. Mars ve Jüpiter. B. Merkür ve Venüs. C. Jüpiter ve Satürn. D. Uranüs ve Neptün.
Keşke telefonu harcamasaydım. Çünkü bunu bilecek bir telefon jokerim vardı.
Ama zaten öbüründe çok emin olmadığın için öğretmenini aradın.
Evet, öbüründe de çok emin değildim. <sighs> Şimdi Jüpiter'in halkası var. Satürn'ün halkası var. Jüpiter, Merkür, Venüs, Uranüs. Hangi iki gezegenin doğal uydusu yoktur? Mars. Mars'ın doğal uydusu var. Jüpiter, Satürn, Venüs, Neptün. Ben denizde olduğunu düşünüyorum ama bu da böyle,
Uranüs ve Neptün mü diyorsun?
evet ama içten gelen bir şey yani. Çok daha bir fikrim de yok aslında. Satürn halkası olan sanırım. Ya hiç astrolojiyle ilgili yok. Astronomi, astroloji ama astronomi, evet astroloji burç.
Astronomi.
Ama yine onlar da bakıyorlar uzaya.
Evet, o da tabii uzayla ilgili değil mi?
Şimdi Satürn'ün olduğunu düşünüyorum o yüzden. Çünkü oradaki halkalar uydusu olmalı. Yani orada bulutlar var, onu biliyorum. Buluttan dolayı biz halka şeklinde görüyoruz aslında. Halka değil onlar. Onlar bulut. O yüzden biz halka gibi görüyoruz. Halka halka bir şey yok orada. Onu biliyorum. Mars dünyaya benzediği için Mars'ın olacağını düşünüyorum. O yüzden Mars ve Jüpiter'i kafamda elemiş gibiyim. Ben yarı yarıya kullanmak istiyorum Joker hakkımı. Şu an.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda iki yanlış seçenek devre dışı kalacak. B. Merkür ve Venüs. C. Jüpiter ve Satürn.
Şimdi Adana'yı elemiştim. Denizli gibi düşünüyordum. Denizli'nin gitmesi iyi oldu. Merkür ve Venüs. Yoksa Jüpiter ve Satürn mü? Merkür'ün uydusu, Jüpiter'in uydusu, Satürn'ün uydusu, Venüs'ün uydusu.
Yoktur. Az önce neydi ortak şıklar? Venüs vardı, Uranüs ve Neptün. Mars ve Venüs. Şimdi ortak şıklardan bir tanesi gittiği için hani Venüs'ün mesela yoksa bunu bilen biri Adana'yı düşünebilir. Hani o yüzden acaba Bursa mı? Hani Merkür ve Venüs. Hani Venüs'ün olmadığını biliyor olsa biri Merkür mü Mars mı diye düşünür. İşte ortak şıklardan düşünmeye çalışıyorum. Satürn'ün halkasındakiler uydu mu yoksa sadece gaz bulutu mu? Onlar gaz bulutu. O zaman uydusu yok mudur? Hani gaz bulutu ya, etrafında acaba bir şey dolaşamıyor mudur? Jüpiter, büyük. Merkür, Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Yakın, küçükler. Ama ona bakarsak Neptün de küçük. Doğal uydusu yok. Ben risk almak istiyorum <laughs> sanırım.
Öyle mi?
C, Jüpiter ve Satürn son kararım.
Jüpiter ve Satürn'ün benim bildiğim kadarıyla yüzlerce uydusu olduğunu,
Doğrudur. Ben Satürn'ün sadece o gaz bulutu olduğu için evet.
en fazla onların uydusu var üstelik yani.
Üzüldüm. Üzüldüm.
Ya. Joker'in duruyor.
Evet.
Niye kullanmadın?
100 bini de kullanırım diye düşündüm.
Barajı geçtikten sonra. Sonrası sonra diye bir laf var biliyorsun bazen. Çok emin olmadığın zamanlarda bu lafı mutlaka aklında tut.
Evet.
Sonrası sonra. Önce günü kurtaralım.
Doğru.
Sağlık olsun.
Evet. Deneyimdi. Güzel oldu.
Evet. Bence de.
Çok heyecanlıydım gelirken. Ama burada daha değişik bir deneyimdi. Hani böyle ışıklar altında falan. Güzeldi yani böyle.
En güzel olan da bu.
Evet.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.